Diyarbakır Dicle Üniversitesi Hastanesi acil serviste görev yapan Doktor Fırat, sevk bekleyen hasta yakınları tarafından önce darp edilip ardından silah tehdidine maruz kaldı. Alınan bilgilere göre Dicle Üniversitesi Hastanesi acilinde iddiaya göre görev yapan acil asistanı Doktor Fırat, işlemleri tamamlanan ve sevk edilecek olan çocuk hastanın yakınları tarafından darp edildi. Doktorun boğazını sıkıp yumruklar savuran hasta yakınları Doktor Fırat'a silah çekti. Silahı doktora doğrulttuğu esnada şarjörü yere düşen saldırganın elinden hekimin meslektaşları tarafından silah alındı. Olayla ilgili inceleme başlatıldı. Dicle Üniversitesi Hastanesi acil serviste görev yapan Doktor Fırat Ülgüt, sevk bekleyen hasta yakınları tarafından önce darp edilip ardından silah tehdidine maruz kaldı. O anlar güvenlik kameralarına yansırken mağdur doktor yaşananları anlattı.
dokuz on sıralarında tatsız bir olay yaşadık. Olay şöyle, çocuk boğazda et parçası kalmasıyla acil servise başvurdu. Çocuğun gerekli tetkiği, takibi yapıldı. Tedavi aşamasında bir çocuk gastroenteroloji bölümü olmadığı için başka bir merkeze sevkine uygun gördük. Çocuk gastroenteroloji bölümünün olduğu hastaneyle iletişime geçtik. Hasta yakınları neden başka hastaneye gidiyoruz şeklinde söylemlerde bulunup elini masaya sertçe vurdu. Ardından sakinleştirmeye çalıştık ama fayda etmedi yani. Ondan sonra saldırı gerçekleşti. Tabi araya güvenlik görevlileri arkadaşlar, diğer sa- sağlık çalışan arkadaşlar araya girince bu defa silahına sarıldı. Yani neyse ki engel oldular. Daha kötüsünü yaşamadık. Yani bunun için mutluyuz diyebiliriz yani.
Öte yandan doktorun boğazını sıkıp yumruklar savuran ve daha sonra silah çeken hasta yakınları F Ç ve M Ç polis ekipleri tarafından gözaltına alındı. Zanlılar emniyet işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildiği öğrenildi.